Fenerbahçe futbol takımı açılışla birlikte bugün ilk saha çalışmasını yaptı. Teknik direktör Holger Osieck ve antrenörler Ender Gonca, Cem Pamiroğlu ve Tevfik Eroğlu yönetiminde önce kültür fizik, daha sonra topla çalıştıktan sonra çift kale maçı yaptılar. otuzar dakikalık üç devre çift kale maçından sonra Osieck yeni ve eski sporcularını izleme olanağı buldu.
Ja, die, die Erwartungen generell sind sehr hoch und ähm, ich selbst habe auch hohe Erwartungen.
Şu anda gördüğüm kadarıyla Fenerbahçelilerin beklentileri çok yüksek. Kuşkusuz benim de beklentilerim olacak. Amacım Fenerbahçe'yi ilk etapta Avrupa kupalarında özlenen yerine taşımak.
Also ich möchte, dass Fenerbahçe im nächsten Jahr wieder in einem europäischen Wettbewerb mitspielen kann.
Orada bir yer edinmek. Sizlere konuşmaktan çok seyredilir bir Fenerbahçe ve futbolcularıyla gurur duyacak bir takım göstermek istiyorum.
Ja, ich habe sehr deutlich gesagt, ich möchte erst einmal mit den türkischen Spielern zusammenarbeiten. Und wenn ein Ausländer nicht ungewöhnlich gut ist und viel besser als die türkischen Spieler, werden wir keinen nehmen.
Yabancı futbolcu transferi konusunda ise öncelikle elimdeki futbolcuların ne olduğunu görmeliyim. Ondan sonra aksayan bir yanımız varsa orası için kaliteli bir futbolcunun alınmasını isteyebileyim.
kırk yedi sporcusuyla Fenerbahçe stadını dolduran, seyircisi önüne çıkan Fenerbahçe'nin çalışma programını ise Ender Gonca şöyle açıkladı.
Bugün çalıştıktan sonra yarın saat onda ilk antrenmanımızı, öğleden sonra da saat dört buçukta ikinci antrenmanımızı yapacağız. Antrenmanlar arası dinlenmeler antrenman tesislerinde geçecek. on bir gün böyle çalıştıktan sonra ayın yirmi ikisinde Almanya'ya seyahat edeceğiz. Almanya'da hazırlık maçları ve antrenmanlarla on bir Ağustos'taki Başbakanlık Kupası ve daha sonra on sekiz, yirmi bir, yirmi ikide spor yazarlığı turnuvasına maçlarına hazırlanıyoruz. Bu sezon hedeflediğimiz şampiyonluğa inşallah ulaşacağız.
Oğuz, Aykut, İlker, Turhan ve Stoilov idman yapabilecek düzeyde bulunmamaları nedeniyle ilk gün çalışmalarına katılmadılar. Fenerbahçe'nin geçen sezon sakatlıkları nedeniyle formasını bir türlü giyemeyen milli futbolcusu Kaptan Rıdvan Dilmen ise yeni futbol sezonu için şunları söyledi.
Fenerbahçe gibi büyük bir camia her sezonu şampiyonluk parolası açıyor. Çok güzel bir ortam oluyor her zaman. Fakat dört yıldır tarihimizde dört yıl ara vermek şampiyonlukta ilk, ilk defa son dört yılda oldu. Allah nasip ederse bu utancımızı bu seneki e, başarıyla şampiyonlukla noktalamak istiyoruz. Çünkü Fenerbahçe taraftarı çok şey, çok güzel şeylere layık. Biz de onlara layık oldukları başarıyı tattıracağımıza inanıyoruz.